Herkese yeniden merhaba. Yine ben geldim ve yine ipli bir video ile geldim. Aslında bu perşembe günü yükleyeceğim videolarda böyle Instagram'dan paylaşmıştım bazı perşembeler aksaklıklar olabilir diye. Ama elimden geldiğince devam ettireceğim. O yüzden daha böyle kısa süreli yapılabilecek videolar çekmek istiyorum. Çünkü işten çıkıp eve gelip o yorgunlukla video çekiyorum. Ve aslında saat hemen hemen böyle 6:30-7'yi buluyor eve gelmem. Öyle olunca hava da kararıyor falan. O yüzden ışığı da kaybetmemek için kısa sürede çekebileceğim videolar çekmek istiyorum. Umarım seversiniz. Bu arada kısa video dediğime bakmayın. Etkileri her zamanki gibi çok güzel oluyor. Yani öyle içime sinmeyecek bir şeyler, hani kolay olsun diye öyle şeyler yapmam. Şimdi bugün ipleri kullanacağımızı söyledim. Zaten malzemelerimizde tabii ki iplerimiz var. Böyle yün ipler. Onun dışında dikiş ipliğine ve dikiş iğnesine de ihtiyacınız var. Çünkü bu ipleri onlarla tutturacağız. Yani evde dikiş makinesi olmayanlar da bu videoyu rahatlıkla yapabilecek. Böyle videoları çok seviyorum. Yani sadece dikiş makinesi olanlar değil de olmayanların da yapabileceği videolar beni mutlu ediyor. Sanki böyle herkese ulaşabiliyormuşum gibi hissediyorum. O zaman lafı daha fazla uzatmıyorum. Zaten masaya geçip tekniği göstereceğim. Videoya geçiyorum. Hadi gelin. Şimdi masamıza geldik. Size küçük bir parçada nasıl yapıldığını göstereceğim. Önce ipleri nasıl böyle hazırladığımı göstereceğim. Şimdi bir tane işte ipimiz var zaten. Bunu böyle herhangi bir ölçüde, siz hangi ölçüyü isterseniz birkaç kat, yani aslında bayağı bir kat katlıyoruz. Katladık, katladık. Yani aslında yapacağınız şey ne kadar kalın olursa o kadar güzel etkisi oluyor. O yüzden bayağı kalın yapmaya dikkat edin diyorum ben. Bence öyle yapın yani. İnce bırakmayın. Şimdi şöyle şunu önüme alayım. Böyle katladık. Sonrasında yani diyelim ki bu kalın, öyle düşünelim. Sonrasında bunu kesiyorum ve uçlarını da kesiyorum ki püskül püskül kalabilsinler diye.
Acaba Yumi önünüzde mi şu an? Yumi'cim çekil anneciğim. Bunların uçlarını da kesiyorum. Ve böylelikle aslında ipimiz hazır olmuş oluyor. Şu hale almış oluyor. Hadi ben bunları da buna ekleyeyim. İyice kalın bir şey olsun. Böyle uçları püskül püskül olan bir yün yumağı diyeyim hadi. Yumağı hazırlıyoruz. Sonrasında dikiş iğnemizi ve ipimizi elimize alıyoruz. Ben şimdi siz rahatlıkla görebilin diye aslında bu renk ipi kullandım. Dilerseniz böyle farklı renk ipler de, bir saniye. Böyle farklı renk ipler de kullanabilirsiniz ama dilerseniz bu ipin renginde de ipler kullanabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Yapacağımız ürünün üzerine koyduk iplerimizi ve alttan dikiş iğnemizi geçirdik. Sonrasında biraz dar bırakmanız gerekiyor. Yani bir saniye. Şuradan geçirdiysek böyle bayağı dibinden, ya bu ipleri biraz kenara çekin. Dibinden tekrar sokun ve aşağıya indirin. Sonrasında onu iyice çekin ve sıkıştırın. Alttan iyice dikiş ipini çekin ve sıkıştırın. Gördüğünüz gibi böyle boğum gibi oluyor aslında. Sonra birkaç kez girip çıkıyoruz. Aynı yerlerden girip çıkmaya dikkat edin tabii. Sonra bir yanına geçiyorum. Boşluğu ne kadar isterseniz o kadar bırakabilirsiniz. İsterseniz geniş geniş yapabilirsiniz. İsterseniz dar dar, nasıl isterseniz. Şimdi ben rastgele şöyle girdim. Ve yine aynı şekilde biraz ipleri çekip batırıyorum iğnemi. Ve tekrar ipimi aşağıdan çekiyorum. Aslında yapmak istediğimiz şey bu boğumları oluşturmak. Böyle farklı bir etki yaratmak. Sonra yine geçiriyorum. Ve dikiş ipimi iyice çekiyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir boğum oldu. Sonra bir yana geçiyorum. Ve şimdi bunu tamamlayacağım.
Gördüğünüz gibi böyle boğumları oluşturuyoruz. Bunu sona kadar götürebilirsiniz. Dilerseniz böyle bırakıp altları püskül olarak da bırakabilirsiniz. Ürününüzde nasıl isterseniz. Şimdi bizim aslında bu videoda yapmak istediğimiz işte bu boğumlar. Ama ben bunu yaparken bir kasnağa geçirerek yapmıştım. Kesinlikle kasnak varsa evinizde kasnağa geçirerek yapın. Çünkü böyle yapınca ister istemez ürünü de çekiyorsunuz ve buruşturuyorsunuz. Ama kasnak alttaki kumaşı gerdiği için siz bu ipleri çekerken aşağıya doğru iyice sıkarken hiçbir büzüşme olmuyor. Çok daha rahat oluyor. Şimdi hemen üzerime giyip geliyorum ve ürünün nasıl olduğunu beraber görüyoruz. Ve işte geri geldim. Gördüğünüz gibi ben böyle renkli ipler kullanmayı tercih ettim. Evde eğer renkli ipleriniz varsa lütfen siz de renkli ipler kullanın. Rengin enerjisine inanın. Gerçekten çok güzel enerji veriyor. Ben ne zaman modum düşükse renkli giyinmeye çalışıyorum ki o günüm biraz daha iyi geçsin. Yani en azından o mod düşüklüğüm biraz daha yükselsin ki normale döneyim. Çünkü normalde gerçekten enerjisi yüksek olan bir insanım. Sonra bir anda düşük mod, yani düşük enerjili olunca herkes böyle ne oldu sana, neyin var, ne oldu, ne oldu falan diyor. O yüzden renkli giyiyorum ki böyle en azından oradan açığı kapatayım diye. Ama tabii ki de evde renkli ipleriniz yoksa düz renklerde kullanabilirsiniz. Benim dediğime bakmayın. Yani böyle siyah üstüne beyaz, beyaz üstüne siyah, sadece mor, sadece kırmızı, sadece yeşil, sadece sarı, ne isterseniz öyle yapabilirsiniz tabii ki de. Şimdi ben dediğim gibi renkli ipler kullandım. Dikiş ipliği olarak da toz pembe bir ip kullandım. Aslında yani hepsinin rengine uyuyordu. O yüzden öyle kullandım. Ama siz derseniz ki Tuğçe o dikiş iplerinin hiç gözükmesini istemiyorum. Sanki ip kendinden boğumluymuş gibi gözüksün istiyorum derseniz de bu kullandığınız iplerin renklerinde dikiş iplerini tercih edebilirsiniz. O da güzel bir etki olur. Sanki böyle havadaymış, dikilmemiş ama kendisi öyleymiş falan gibi olur. Güzel olur. Ona da varım tabii ki de. Bunları başka nerelerde, ne şekillerde kullanabiliriz derseniz benim aklımda iki tane fikir var. Onları sizinle paylaşayım. Belki öyle yapmak istersiniz. Öncelikle kolda. Ben galiba kol detaylarını seviyorum. Çünkü sürekli kolda bir örnek veriyorum illaki. Kolda bunları kullanabilirsiniz. Böyle kısa kısa tutmak yerine kol boyunca uzun uzun tutarsınız. Ve böyle kolda çizgi çizgi detaylarınız olur. Güzel bir etkisi olur. Dümdüz bir sweatshirt'e bir hareket katmış olursunuz. Ya da şimdi masada yaptığımız örnekte göstereceğim. Böyle bunları dik dikersiniz. Yani böyle yatay yatay değil de dik dik dikersiniz. Sonra alttaki püskülünü açık bırakırsınız burada olduğu gibi ve biraz daha uzun tutarsınız. Sonrasında bunu dik bir şekilde ürüne yerleştirirsiniz ve püsküller siz hareket ettikçe onlar da hareket ederek güzel bir etki yaratır diye düşünüyorum. Böyle güzel güzel Olur işte, güzel olur yani. Böyle de yapabilirsiniz. Şimdilik benim aklımdakiler bu kadar. Yine bir şey olursa açıklama kısmına bırakırım zaten. Yani bir şey gelirse aklıma. Ama siz de böyle internetten bakarak ilham alabilirsiniz aslında. Ya ben sürekli öyle yapıyorum. Bir şey görüyorum. Onu aklımın bir tarafına yazıyorum aslında. Yani böyle o aklımın bir tarafında hep oluyor. Sonra bir sürü şey görüp bir şekilde beynime onları işliyorum. Sonra bir ürünü önüme alıyorum ve bakıyorum. Diyorum ki ya bir yerde şöyle bir şey görmüştüm, bir yerde de şöyle bir şey görmüştüm. Aslında ikisini karıştırsam nasıl olur acaba falan diyorum, deniyorum. Ondan sonra da kimsede olmayan şeyler çıkıyor ortaya. Yani gördüğünüz şeyi aynen yaparsanız bir şekilde bir yerlerde daha görebilirsiniz. Ama benim yaptığım gibi sürekli böyle beyninize onları yazıp sonradan değerlendirirseniz ve hatta onları karıştırırsanız gerçekten kimsede olmayan şeyler ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Üniversitede moda tasarımı okuyup beni izleyenler varsa bu gerçekten size büyük katkı sağlayacak. Bana inanın, güvenin. Onun dışında başka da söyleyeceğim bir şey yok. Çok da lafı uzatmadan videomu kapatıyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Ama bu arada özür dilerim, bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi hani görenler Tuğçe niye böyle giyinmiş derseniz, benim kumaş azlığından dolayı sürekli eski ürünlerimi değerlendirdiğimi biliyorsunuz zaten. Bu da çok önceden diktiğim, belki ilk dikişlerimden biri olabilir bu üzerimdeki şey. Öyle bir şey ve ben bunun yakasını gereksiz bir şekilde açık yapmışım. Neden böyle bir şey yapmışım bilmiyorum. Normalde de yapacağım şeyler değil aslında ama bu öyle olmuş. O yüzden yani bir de çok kısa kestiğim için içime bir body giymem gerekiyordu. O yüzden böyle gözüküyor. Yani kamerada gözüküyor mu aslında bilmiyorum. Belki de kendimi ele vermiş de olabilirim şu an ama bunlara da aldırmayın. Yani bunları görmezden gelin. Aslında benim de sevdiğim bir olay değil. Hani sadece ürünü görün istiyorum bu videoda. Tamam, daha fazla uzatmıyorum ve videomu kapatıyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, bir sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.